Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün challenge yapıyoruz.
Ne?
Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimiz üç liralık pamuk şekeriyle e, kızım deney yapacak.
Pamuk.
Şekerin suyun içinde nasıl eridiğini göstereceğiz bugün sizlere.
Evet, yani benim adım değil.
Senin adın ne?
Öykü. Şimdi pamuk şekerimi yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Pamuk şeker suyun içinde hemen eriyor.
Kır. Evet.
Şekerin nasıl eridiğini size göstermek için bu videoyu hazırlamıştık. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok ilginç. Kocaman şeker bir anda eridi. Nasıl Öykü tadı?
Bir bakayım.
Bak bakalım tadına.
Su gibi.
Aha, demek ki pamuk şeker olması gerektiği gibi yenmesi gerekiyormuş.
Yani arkadaşlar kırmızı.
Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler.
Şimdi